Merhaba Dilda.
Merhabalar.
İklim değişikliği farkındalığı için uzun süredir çalışma yürüten elçilerimiz bulunuyor. Kimdir bu Kadıköy Belediyesi iklim elçileri?
Kadıköy Belediyesi İklim Elçisi aslında Kadıköy ilçesinde iklim uyum kapsamında yapılacak faaliyetlerin yürütülmesini sağlayan, belediye ile iletişim kurulmasını sağlayan gönüllü bireylerdir.
İklim değişikliği gibi küresel bir soruna nasıl çözümler arıyoruz? Baktığınızda denize damla gibi bir şey yaptığımız.
Evet, iklim krizi global ölçekli bir sorun fakat insan kaynaklı olduğu için bunun sorunun çözümü yine insanda. Bu sebeple bizler de yerelden bir baskı oluşturarak bu şekilde hep birlikte bir çalışma yürütmek istiyoruz.
Peki, bizi izleyenler nasıl iklim elçisi olabilecek?
Kadıköy Belediyesi ile birlikte düzenlemiş olduğumuz iklim uyum seminerlerine katılım sağlayarak sizler de iklim elçisi olabilirsiniz.
Seminerlerimiz ne zaman başlıyor?
Seminerler yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde başlıyor. beş hafta sonu boyunca devam edecek olan seminerler ücretsizdir. Herkese açık olacaktır.
Çevrim içi mi olacak?
Evet, seminerlerimiz online olacak.
Eğitimler tamamlandıktan sonra ne olacak?
Eğitimlerimizi tamamladıktan sonra periyodik olarak bir iklim elçileri toplantıları olacak. Bu toplantılara aktif katılım sağladığınız takdirde bir senelik sürecin sonunda iklim elçisi olabileceksiniz.
Bizlere nasıl ulaşabilirler?
Bizlere iklim nokta kadıköy nokta bel nokta tr'den ulaşabilirsiniz.